Arkadaşlar merhabalar. Yeniden kanalımıza hoş geldiniz. Arabesk isteyen arkadaşlar için küçük bir Ne Faydası Var adlı eserin girişini çalışacağız. Normalde hepsini çalıyorum kemençeyle ama hepsini alırsam çok uzun süreceği için sadece giriş bu bilinen kısmını çalacağız ve herkesten çalmasını isteyeceğim. Bana video olarak da gönderebilirsiniz. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum bırakmayı ve şu anda kampanyadayken yarın bitecek olan, yarın gece 12'de bitecek olan kitap kampanyamızdan faydalanmayı unutmayın arkadaşlar. Eser şöyle bilirsiniz. Eğer İbrahim Tatlıses o tarz dinleyenler varsa. Si'leri şurada basıyorum. Şimdiden söyleyeyim bak. Ne tam si bemol ne tam si natürel. Şu. Si bemol 2 gibi düşün. Bak, çalıyorum şimdi. Bakın bunları göstermeyeceğim işte, çok uzayacak yoksa. Yani şurası falan var. Yani çok uzayacak. Bunu belki daha sonra ayrı bir videoda yaparız. Biz bu giriş kısmını öğreneceğiz. <coughs> Şöyle başlıyoruz. La sol la sol la sol la sol la sol la sol la sol. Bu şekilde yapıyorum. La sol la sol la sol do si la sol. Pardon, si'yi tam basamadım. Naturale geldi, çok kötü duyuldu. Şurada olacak. La sol la sol la sol do si la sol la. La sol la sol la sol do si la sol la. Si la si la si la re do si la si. Re'yi buradan aldım. İstersen açıktan al. Si la si la si la re do si la si. La sol la sol la sol do si la sol la. Ne yaptık? La sol la sol la sol do si la sol la. La sol la sol la sol do si la sol la. Si la si la si la re do si la si. La sol la sol la sol do si la sol la. Do re mi re. Bak Do, re, mi, re, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, re, mi, re, do. Bir daha. Do, re, mi, re, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, re, mi, re, do, si, do, re, do, mi, re, do, re, do, si, do, si, la, do, re, do, si, mi, re, do, re, do, si, do, si, la, do, re, do, si. Buraya kadar çalıyorum. Sonra do, re, do, si, si, la, la, si, do, si, re, do, si, do, si, la, la, do, si, la, si. Re, do, si, do, si, la, la, do, si, la, si. Re, do, mi, re, do, si, mi, re, do, re, mi, do, si, la. Baştan. Do, re, mi, re, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, re, mi, re, do, si, do, re, do, mi, re, do, re, do, si, do, si, la, do, re, do, si, si, la. Bak do, re, do, si, si, la, do, si, la gibi düşün. Do, si, la çarpma alıyorum. Do, si, la, la, si, do, si, re, do, si, do, si, la, re, do, si, do, si, la, si, la, do, si, la, si. Re, do, re, do, si, mi, re, do, re, mi, do, si, la. La, sol, la, sol, la, sol, do, si, la, sol, la. La, sol, la, sol, la, sol, do, si, la, sol, la. Sonra giriyorsun. Bu kısımlarını daha sonra işleyeceğiz. Bu eser de böyleydi. En azından bir bilginiz olsun. Çalamasanız da, çalmak istemezseniz de kemençede böyle şeyler çalınabildiğini görmüş oldunuz. Kendinize çok iyi bakın. Farklı bir derste mutlaka görüşmek üzere. İnşallah Allah'ın izniyle sizleri yalnız bırakmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Allah'ım sağlık versin. Herkese sağlık versin. Herkese uzun ömürler versin. Herkes bu kemençeyi çalsın inşallah. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Biz bizeyiz. Kanal bizim. Hepimizin. Siz de lütfen destek olursanız bana çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Nota kitabını almayı unutmayın. Hoşça kalın.